Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırladığınız gibi bölüm biri çekmiştim arkadaşlar. Burada kalmıştım. Sabah oldu. Arkadaşlar bölüm ikisini çekiyoruz. Ee, abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum, kalp bırakıyorum. Her zaman Minecraft videoları gelecek. Brawl Stars videoları da gelecek. Merak etmeyin. Takipte kalın arkadaşlar. Bu bölüm ikinci bu ikinci bölüm arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya yüz like gelebilir mi arkadaşlar? Sizi iki yüz like gelebilir mi arkadaşlar? iki yüz like'ı geçerseniz iyi olur. Zaten birinci, Minecraft'ın birinci bölümüne baktım. Bayağı like atmışsınız. Abone olmuşsunuz. Yani bayağı yorum yazmışsınız. Bu bölüme de çok yorum, abone ve like atarsanız Minecraft'ın bölümleri daha da çok gelecek arkadaşlar. Ve yoruma hangi oyun gelsin yazın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Neyse oyunumuza geçelim. Arkadaşlar hatırladığınız gibi bölüm birdeki köy. Ana doğru, bölüm birdeki köye geldik. Arkadaşlar izleyenler hatırlar, bölüm birde bu köye gelmiştim. Goleme vurup kaçmıştım. Kaçıyordum. Golem peşimi bırakmıştı hatta. Oh be, bu köye yeniden geldim. Vallahi. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şimdi benim evim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ee, şey arkadaşlar kendime bir ev yapayım şurada ya. Tam köylülerin yanında. Nereye yapsam arkadaşlar? Şuraya yapayım aynen. Buraya yapayım arkadaşlar. Şimdi bir dakika, bende bir tat, tahta vardı. kırk dört tahta vardı. Tamam iyi. Ama biraz da odun kırmam lazım benim. Ay ağaç kesmem lazım. Şimdi şuralardan ağaç keselim de. Şimdi keselim. Arı kovanı var arkadaşlar. Arı kovanını kırdım ya. Allah Allah. Aynen arı çıkmadı. Bu arılar da arkadaşlar çok saldırgan ya. Arkadaşlar ar- arılar evcilleştirebiliyor mu Minecraft'ta? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Ben bilmiyorum evcilleştiriliyor mu ama yani merak ediyorum. Belki evcilleştiririm bilmiyorum ama yani yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Arı evcilleştirebiliyor mu? Evcilleştiriliyorsa ben evcilleştireceğim. Gerçek hayatta olmuyor ama neyse. Belki burada olur dedim. Arkadaşlar bayağı ağaç. O altmış dört ve dört. Arkadaşlar şuraya bir ev yapmaya e, başlayalım yani. Çok da büyük olmasın ya şimdilik. Şöyle.
Bu kadar ev olur değil mi arkadaşlar? Evet yani yeterli bu kadar. Çok da büyük yapmayayım. Tabii ilerlerde daha çok ağaç kesersem o zaman yaparım. Oo açım he. Bir et falan pişirmem lazım benim ya.
Bir sürü avucum var.
Neyse aa, do- aslında avucum var. Avuç yerim.
Bir tane kapı yapacağız.
Aynen kapı yapacağız. Kapı yaparız ya, sıkıntı yok da.
Kapı nasıl yapılıyor?
Neyse arkadaşlar şöyle. Ya cam yok bizde de ya. Evde küçük oldu. Neyse şimdilik ya. Sonradan daha da büyütürüm ya arkadaşlar. Sonuçta daha ikinci bölüm. Yani. Daha bölüm iki yani. Büyüteceğiz daha arkadaşlar. Siz like atın, abone olun. Her zaman video gelecek arkadaşlar. Neyse şu yeri de yapayım da. Şu evi bir yapayım da arkadaşlar. Sonra ilerlere falan köye bir gezelim ya. Bir hayvan falan keselim. Keseriz yani. Şöyle Allah ne oluyor? Tövbe. Şunları da keselim arkadaşlar. Toprakları da alalım diyeceğim. Toprak da ne işimize yarayacak? Şu ev arkadaşlar, ev yapmaya da çok üşeniyorum ya. Ev yapmaya üşenenler yorumlara iki yaz. Ev yap Minecraft'ta ev yapmaya üşenenler arkadaşlar iki yazsın. Üşenmeyenler bir yazsın. Hadi bakalım bir mi iki mi daha çok? Üşen, üşengeçler mi daha çok, üşenmeyenler mi? Ben üşeniyorum ya. Nedense bilmiyorum ama çok üşeniyorum yani.
Ben de düşünüyorum.
Bilmiyorum ama yani ev yapmak canım istemiyor. Kendiliğimden gelen bir özellik. Aa, odun kalmayacak ki ya.
Vallahi yetmiyor.
Şu kadar. Sadece önü kalmadı. Dur ya, direkt odun toplarız bir tane de sıkıntı yok. Şuraya da şöyle bir merdiven yapalım ya.
Dur.
Buradan çıkılmıyor. Arkadaşlar muhteşem bir merdiven yaptım. Muhteşem. Doğa harikası. Şöyle şeylerini de yapalım. Allah canım gitti be. Şunu kıralım. Şuraya bir merdiven şarttı ama ya. Çıkarlar artık.
Ay ya, burayı taktım ben. Şurayı da keselim. Ay kıralım. Keselim kıralım diyorum. <laughs> Şu toprağı da alalım. Güzel merdiven yaptım ya. Şöyle şurayı da dolduralım. Burası dolu muydu? Üç tane daha lazım ya. İlla koyacağım onları da. Arkadaşlar merdivenim güzel mi? Arkadaşlar güzelse yorumları güzel yazın ya. Merak ettim. Bakalım güzel diyenler var mı? Evet. Yaptık arkadaşlar. Güzel merdiven ya. Değil mi arkadaşlar? Muhteşem merdiven.
Köylü, köylü iniyor.
Baksana arkadaşlar, köylüleri de yarar oldu ya. Köylü efendi ne yapıyorsun? Şuna bak. Takas ne istiyorsun köylü efendi?
Takas güzel.
Bakalım.
Oha.
on beş kömür mü diyor? on beş kömüre bir zümrüt. Oo.
Bizim de demir balta.
Bir zümrüte demir balta. Kazıklıyor mu lan bizi? Allah Allah.
on beş kömür olsa
Arkadaşlar güzel merdiven. Köylüleri de yaradı ha. Buradan şöyle buradan gideceğimize burası iyi oldu. Dur ya, şurayı bir yapamadık.
şu köylülerden iki tane kapı çekelim.
Arkadaşlar şu ağacı kıralım da akşam olmaya başlıyor, zombiler çıkacak. Birazcık hızlı.
Bir tane kırsak iki tane çıkıyor.
Hatta bu ağacı full kıralım ya. Çatısını da yapacağız ya. Ondan. Çatısını unutmayalım da. Çatısını bilmem nesini falan da yapacağız yani. Sadece şey ee, neydi, aşağıyı da yapmayacağız ha. Şu ne ya? Soyulmuş meşe kütüğüymüş bu da. İyi. Soyulmuş meşe kütüğü çeviriyor mu? Aa, çeviriyormuş.
Oha.
Bilmiyordum, ne bileyim. Neyse. Şöyle koyalım. Çatıyı da yapalım. Ya camlar açık ya. Neyse. Yetmeyecek. Neyse arkadaşlar, güzel oldu. Ortası açık sadece, bir de camlar.
Onları da kapatalım. Meşale alalım. Eve meşale koyalım.
Köylülerden kapı çalmam lazım arkadaşlar.
Evet. Aha.
İki tane. İki dakika baltayla kıralım.
Aslında kapıda yapalım. Ne çalalım.
Arkadaşlar kapı hırsızlığı yapıyorum ya. Bu nasıl bir şey? Kapı yapmaya üşenenler. Kapı yapmaya üşenince ben işte arkadaşlar.
Aa, cam buldum.
Ca Aa doğru aslında ama ama cam kırınca gelmiyor ki.
Buradaki camları sökebiliriz. Vallahi bir kır.
Gelmiyor ki. Bak deneyeyim.
Ha, gelmiyor.
Bak gelmedi.
Gelse de var ya, muhteşem.
Cam kırınca gelmiyor. Hatta bakalım, bak gelmiyor. Ya gelseydi mis gibi olurdu ya. Allah zombiler.
O
Altın zırhlı. Dur, altın zırhını alabilirim.
evet, altın zırhını alalım. O demir kılıcı da var.
Allah.
Abim o zombiden biraz uzak demir kılıcı var. Ha, küreği var.
Değil.
Ya buraya bir dur.
Gel lan buraya. Kürekle dalıyor. Arkadaşlar şuna bak ya.
Dur dur.
Erkekliğe sığar mı lan bu? O altın kask arkadaşlar.
Oo.
Ama altın kaskın canı gitmiş ya.
Neyse takalım, idare olur.
Olsun arkadaşlar, canı da gitse en azından bir yani yararımıza dokunur diyeceğim. De orada creeper'lar var. Ya.
Şimdi gelirler evi kırar.
Direkt eve girelim arkadaşlar. Oh. Altın miğferi girelim, giyelim ya. Heh, zırhımız hiç yok. Bir altın miğfer giyelim. Oh mis gibi olduk arkadaşlar. Birazcık canı düşük ama en azından bir de olsa koruyor. İyi yani. Tatlı kılıcımız gitmiş ya. Neyse yaparız da bir ilk başta yatalım.
Yarın olunca bayağı bir işlerimiz var diyebiliriz.
Arkadaşlar bir yatalım ya. Tamam yattık. Crafting table'ımızı da koyalım. Kapımı kim açtı? Sen crafting table'ımızı da koyalım. Başka koyacak bir şey var mı? Yok. Tamam. Sandık yapalım ama bir dakika. Sandık köylülerden çalarız.
Evet.
Şöyle bir dursun, bizim tahta da almamız lazım. Şöyle evimiz şöyle arkadaşlar şimdilik. Ama ben evimizi özelleştireceğim arkadaşlar.
Aslında köylü,
Şimdi bir sandık gerek bize.
köylülerin evinde bir sürü şey var. Hepsini çalalım.
Çalarız ya.
Köylüler de hayatı yaşıyor. Aha merdiven var.
Hırsızlık yapıyorum. Aslında şu merdivenleri de alayım.
Koltuk.
Şey hayır, koltuk değil. Ee, şeye koyarım.
Evet.
Şu merdiven.
Evet. Ama onu diyecektim. Bir sürü de merdiven var ya burada.
Allah, benim yemek yemem lazım.
Toprak koyalım. Gitmeleri için.
Oha, beyaz yatak buldum.
Gerek yok ki, bizde yatak var. Bir tane daha alalım arkadaşlar da. Çünkü milletin merdivenini kırdığımız için. Bu da varil var.
Oo, varil var.
Varil alalım. Bu da sandık gibi.
Evet.
İçine bir şeyler koyuluyor varilinde. He, iyi.
Varil de çok güzel. Hem evin görünümünü sağlıyor hem de sandık gibi böyle.
E, şunu da kıralım. Tamam. Şuna da tatlı ay toprak koyalım arkadaşlar. Evimize koltuk olarak mı yapalım acaba arkadaşlar, yoksa buraya merdiven mi?
Yok ya, bence koltuk olarak.
Hmm, bilmem.
Güzel olur. Baksana burada merdiven doğal olur.
Tamam, evimize koltuk yapalım. Ama koltukla ne yapacağız?
Oturacağız.
Nereye yapalım ki?
Şuraya.
Nereye koltuk yapsak? Şuraya.
Evet.
Aslında burası güzel. Ama koltuğa oturulmaz ki.
Ayakta da.
Ya boş ver koltuğu. Bence merdiven yapalım ya.
Aynen bence.
O zaman arkadaşlar merdiven yapalım. Siz ne diyorsunuz? Yani merdiven daha güzel sanırım. Ters. Tamam, şimdi daha rahat çıkılıyor ondan. Bak. Şimdi direkt tak tak çıkabiliyor. Şunları koymasak. Aynen, boş ver, onları koymayalım. Aslında onları şeye koyalım. Şöyle. Aynen. Tamam. Şimdi varilimizi koyalım arkadaşlar. Varilimizi nereye koyabiliriz? Buraya.
Evet.
Dur bekle, düz koymadım ki. Neyse, düz koyulmazsa koymasın. Böyle koyalım. Tamam, fıçımız. Aa, fıçıymış ama bu varil diye de geçiyor. Tamam arkadaşlar, evimizi gösteriyorum. Dırı dırı dı. Dın.
Bence en iyisi eşyalarımızı varile koyalım.
Dın dın dın. Dın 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 dın. Hadi arkadaşlar eşyalarımızı bir varilimize koyalım.
Bir ölürsek.
Ya bu
Aa, sende bir sürü et varmış.
tabi var. Bunları pişireceğiz ama bir koyalım da şunları.
Hatta kılıcımızı da koyalım ya. Kılıcın canı gitti ya. Neyse kılıç dursun da yeni bir kılıç yapmam lazım. Balta falan ama baltayla ilk başta bir e, bayağı şey yapmam lazım benim. Odun falan. E, ağaç kesmem lazım. Odun yapacağım. Sonra çatıyı kapatacağım. İş var yani bayağı. Aslında bir dakika. Dur. Şurayı yer altına indirelim ya. Şurayı. Yer altına gitsin. Taş da toplamam lazım benim.
Evet arkadaşlar çok seviyorum. Bana demir yapacağım.
Tamam. Taşlar burada. Tamam.
Bu meşalem var.
Şunları atalım da arkadaşlar yani. Boşuna durmasınlar. Hatta bir dakika. Şunların yarısını şuraya kapatayım. Çok mantıklı bir şey değil mi arkadaşlar? Yani bana katılıyorsanız. Dokuzunu da şöyle koyalım işte ya. Tamam. Şimdi kazmayla ee, şey yapalım. Fırın yapacağız çünkü. Fırın lazım ama kömür nereden bulacağız? Kömür de var şimdi. Neyse kömürü kaza kaza bulacağız hep.
Bunu kolay bulunuyor geliyor bana. Sekiz tane ihtiyaç.
Yine ekstradan toplayalım da. Ay ne oldu buraya ya?
Merdiven gitti.
Merdiven bozuldu ya arkadaşlar. Neyse şimdi düzelttim ama. Tövbe.
Daha güzel oldu sanki. Evet,
Koyun. Seni öldürmem lazım. Da.
Abi öleceğiz az sonra açlıktan.
Neyse. Arkadaşlar açlıktan öleceğiz. Tövbe. Allah.
En iyisi sen bunu ye.
Ama çiğ çiğ yiyeceğiz ya. Aa doyurdu. Arkadaşlar acilen yememiz lazım. Dur dur, varilimizde bayağı şey vardı.
Doyuruyor beni. Aha havuç. Bir sürü havuç var.
Tamam yedik. Oh be, karnımız doydu valla. Dur şu yünleri, ay, taşlar dursun. Dur taşları şöyle koyayım da toprakları da koyalım. Tamam taşlarla bir arkadaşlar. Ee, şöyle fırın yapalım arkadaşlar. Kaç tane? İki tane kaldı. Bu iki taneyle de kılıç falan filan yapacağım.
Aa, kılıç yapılıyor. Kılıç yapılıyor.
Kılıç yapılmıyor ki. Şey lazım.
He. Kırık taş, bu taşla.
Tamam arkadaşlar. Ee, şimdi kılıç, kazma, balta falan yapacağım taşlardan ama ilk başta ağaç, ay, e, ağaç kesip odun toplayıp çubuk yapmak lazım. Muhteşem bir an, an, anlatış.
Aa, baksana burada bir sürü odun varken biz neden ev yapmıyoruz?
Neyse. Adamların evini,
Aha bak havuçlar var tarlada. Tarlada bir şeyler pişiyor.
bunlar havuç.
Aha patates.
Ya daha yetişmemiş ki ya, boşuna şey yap.
Bunlar yetişince bir yeriz. Enfestir.
Arkadaşlar köylülerin evinden o şey ağaç top ağacı kırıyoruz ya. Maşallah bildiğin ağacı koymuşlar buraya. Köylülerin evi vallahi gitti ya. Köylüler artık belediye başkanına şikayet edecek.
Arkadaşlar siz
Sabah sabah a, evimizi kırıyorlar diye.
vallahi ben hiç köylüleri evde görmüyorum. Bazen görüyorum. Çok, en çok dışarıda.
Aynen köylüler çok dışarı çıkıyor ya.
Baksana bütün köylüler dışarıda.
Yani bir tek zombiler geldi mi?
Oha eve girecek.
Çıksan ulan döverim he seni. Şuna bak ya, Allah Allah.
Nasıl koştu inek gibi.
Şurada da bir tane büyücü var ya. Hep burada duruyor. Artistlik mi yapıyor, ne yapıyor? Ama vurmayayım lan, büyü müyü yapar şimdi. Büyücü mü bilmiyorum ama büyücüye benziyor böyle. Garip adam hep burada duruyor.
İki zümrütü şey veriyor.
Böyle hep burada dönüyor. Sanki böyle şey gibi. Neyse.
Böyle artistler olur ya.
Allah creeper var zannettim, tövbe. Neyse arkadaşlar. Ee, dur şunları ilk başta şey yapmam lazım. Şunları o otuz iki odun iyi.
Bir tane şöyle.
on iki tane yapalım ya.
Kan evi Bakacağız.
Şimdi ee, kılıç yapalım. Ama taş daha çok toplamamız lazım. Kazma balta yapmamız için. Dur bir ayarlayalım. Bir dakika. Şimdi odunları şuraya koy. Çubukları şuraya koy. Bizim kılıç dursun.
Kılıcı da.
Taş kılıç burada. Kılıç burada. Yine dursun ya.
Bence de.
Böyle.
Kılıç bitince kullanırız.
Çünkü mesela koyun öldürürken bunu kullanırız. Oh be, artık taş kılıcımız oldu. Gelişiyoruz arkadaşlar gittikçe. Akşam olmaya başladı. Akşam olunca bu büyücü hala burada ya.
Arkadaşlar ben bir ara tam ev yaptım. Bütün her şeyimi bir tamamladım. Geldi creeper bir patlattı, öldüm.
Ar- arkadaşlar yanımdaki ka- kişi kardeşim arkadaşlar.
Sinir oldum.
O da benim kardeşim.
Eve bir zil mi alsak ağaca duramayacağım.
Arkadaşlar e, Kadir de yani kardeşim de şey e, evi full yapmış. Her şeyi eklemiş falan ama sonra Creeper gelmiş patlatmış. Ne kötü ya. Değil mi arkadaşlar? Kötüyse yorumlara yazın. Hep yorumlara yazın diyor.
Evin içini bile yapmıştım. Çok güzel.
Neyse şimdi dur ya, odunlarla çatıyı kaplayayım, onu unutmuşum.
Evet.
Doğru. Dur ben çok unutmuşum arkadaşlar, pardon ya. Allah Allah. Ben nasıl unuturum?
Oh be, ev kaplandı artık.
Tamam, çatıyı kapladım. Burayı da kapatayım mı?
Kapat.
Aynen, zaten ışığımız var.
Meşale alırız ya da.
Şöyle dursun ama ya. Bir kısmı da gözüksün be. Kötü olur yani.
Bence
Full kapalı.
bence bütün her yeri kapa.
He, burası bir, burası bir, burası iki dursun. Bence böyle.
Evet, arkadan da.
Yani ışık da çok az vuruyor yani. Yani ışık koyarız ama böyle de dursun da.
Cam nasıl yapılıyor abi, bir baksana.
Allah, iskeletler, creeperlar dolmuş. Öldürmem lazım arkadaşlar. Allah.
Hah, patla hadi, orada patla. Arkadaşlar abim de benim gibi olmasın. Oh be, öldü.
Barutunu alayım arkadaşlar. Arkadaşlar barutunu aldık. Koyalım şöyle. Barut üç oldu. İyi, T N T falan da yaparız belki. on dört oldu falan. on tane tahtamız var arkadaşlar ama bir dakika şey yapalım biz. Ee, aslında biz şey yapabiliriz. Öyle yapalım o zaman.
Keşke camlar gelse ya.
Ee,
Boşluk yerlere.
mesela şu çubukla yapılıyor. Dur ondan yapayım. Dur ben nasıl? Bekle ben ayarlayacağım onu.
Evet, bence de ondan yapılıyor.
Camlara koyacağım.
Evet, ben de tam onu diyecektim.
üç tane yeterli mi?
Dört lazım bize. Evet dört.
Tamam arkadaşlar, niye yaptım derseniz birazdan göstereceğim arkadaşlar şimdi. Şeyden yaptım. Hmm. Çünkü cam olmadığı için şunları koyacağım. Nasıl ama arkadaşlar, muhteşem zekiyim ya.
Evet.
Arkadaşlar camlara bunu koyuyorum. Şu, şuraya da koyayım. Çünkü arkadaşlar şeyden ya, şimdi okçu mokçu gelirse vurabilir beni ondan. Arkadaşlar muhteşem zekiyim ya. Böyle dursun. Zaten aralıklardan gözüküyor. Tamam. İyi arkadaşlar. Şu ikisini de şöyle yapalım. <clears throat> Şöyle dursun. Bir şekil olsun yani. <clears throat> Arkadaşlar evimiz muhteşem oldu vallahi ya. Arkadaşlar bölüm ikiden evimizi de geliştirdik ya vallahi. Böyle de geliştirmeye devam edeceğiz arkadaşlar tabii ki de ama e, şimdi e, bir dakika arkadaşlar şey yapalım. Allah iskelet. Yürü git lan. Ay iskelet saldırmadı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan videomuzu sonlandıracağız. Birazdan. Ay. Lan iskelet, evimden uzak dur. Sen kimsin? Allah. Allah. Şuna bak ya, evimin çatısına çıkıyor arkadaşlar. Şunları da koyalım, lazım olur arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hep, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Selametle kalın.